Merhaba sevgili koçlar, yükselen ve ay burcu koç olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ekim 2020 neler getirecek onun peşinde dolanacağız. <laughs> Sorumuz bu. Tabii bunu dinlerken yükselen ve ay burçlarınıza da göz atmayı, hatta doğum haritalarınızı biliyorsanız o haritalarda konumlanan 2. 4. 5. ve 6. evlerdeki burçlarınızı da dinlemeyi unutmayın. Genel enerjiler için 3 kart seçeceğim. Bir de aşk enerjilerini görmek için Tuğçe Işınsu'nun aşk kartlarından bir kart seçeceğim. Bakalım. Bu işaretleri de sizler için belirledim. Wow. <laughs> <laughs> Sevgili koçlar, aslında belki bazı kayıp enerjileri olabilir. Bir savaştan çıkmış gibisiniz. Belli ki Eylül ayı içerisinde bazı durumların mücadelesini vermişsiniz ve kazanıp kaybetme konusunda bir takım ikilemler yaşıyorsunuz. Yani kazandım mı, kaybettim mi diye bazı ikilemleriniz var. Ancak bu enerjiden çok çabuk bir şekilde çıkacağınızı ve Ekim'e gayet hızlı bir şekilde, ki buradaki biri de dikkate alalım. Değnekler biliyorsunuz hız kartlarıdır, şanslardır, fırsatlardır aslarda aynı zamanda. İnanılmaz bir şansla ve fırsatla giriş yapacağınızı görüyoruz. Size hiç beklemediğiniz bir anda sunulan bir fırsat olacak Ekim ayında. O yüzden gözünüzü dört açın. Geçmişin bu yorucu, toksik etkilerinden bir an önce kurtulmaya bakın ki kurtulacaksınız aslında. Onun için yeterince imkanınız olacak diye düşünüyorum. Güzel fırsatlarınız var ve önemli bir adım atacaksınız. Bu güzel bir başlangıç olacak biliyorsunuz. Hani aslar işte 1'dir, 2, 3, 4 diye devam eder. Gayet güzel bir enerjiyle yola çıkacağınızı düşünüyorum ki burada da aslında imparator enerjisi, büyük dönüşüm olarak gördüğümüz imparator enerjisi, gücü, istediklerinizi elinizde tutabilme imkanını size verecek. O yüzden kendinize güvenin, gayet iyi geçecek bir aymış gibime geliyor. Bilhassa da büyük enerjiler açısından. Belki birçok konuda size danışılacak, belki güzel haberler alacaksınız. Hem işle ilgili hem aşk hayatında da olabilir. Aşk hayatı için geleceğim ama aslında öyle bir planım yoktu. İş hayatı için de bir kart seçelim. İş ve para durumu için koçlar. Bakalım.
Wow, Aziz kartı. Evet, aslında beklentilerinizin sonucunu alacaksınız. Belli ki uzun süredir istediğiniz, peşinde olduğunuz bir takım durumlar var. Ve bunun için belki de bir yerden haber bekliyorsunuz. İşinizle bağlantılı olarak belki bir terfi olabilir, belki bir iş haberi olabilir, belki birine borç vermişsinizdir. Ama onunla ilgili güzel haberlerin alınacağını ve bu açıdan manevi anlamda da hem maddi hem manevi anlamda da kendinizi tatmin edeceğiniz bir süreç gibi gözüküyor Ekim ayı sevgili koçlar. Bakalım ilişkisi olanlar için wow, tutku geldi. Tutku enerjini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yılan yılan tütsüsü yak. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol. Şikayet etme, iltifat et. Ne olursa kabule geç, onu güldür. Belli ki ilişkisi olanlar için bu ilişkinin perçinleneceği, daha da çok katlanacağı, hatta bir aşama atlayacağı bir ay olacak Ekim 2020 ve belli ki birbirinizi sevdiğinizi hissedeceksiniz gerçek anlamda. Sevgi tutkuya dönüşecek, güçlü isteklere dönüşecek. Bu kırmızı ritüelleri dikkate alabilirsiniz. Bunu uygulayabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar için bakalım. Eski sevgilin arayabilir. <laughs> Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Bir de olumlama vermiş. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum. Tekrarlıyorum sizin için. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum. Bu önemli. Zaten şurada ilk kartta bir takım geçmiş etkilerin olabileceğini, Eylül'de özellikle bazı mücadelelerin verildiğini ve bu mücadelelerin sonucunun alınacağını olumlu anlamda söyledik. Belli ki hem iş alanında hem de aşk <laughs> alanında önünüze önemli fırsatlar çıkacak. Bazı retrolar da olabilir. Eski sevgililer, eski flörtler arayabilir. Var olan ilişkiler katlanarak devam edebilir. Koçlar için belli ki gayet güzel bir ay. Yükselen ve ay burçlarınızı da dinlemeyi unutmayın. Kanalda yer alan diğer videolara da göz atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir ay diliyorum.